Fast Football'dan herkese merhabalar. Turan hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Ee, yarın Fenerbahçe Adana maçı var. Ligin ikinci yarısına başlıyoruz. Adana'yla kendi sahamızda oynayacağız. Ee, eksikler var Adana'da da. Özellikle Balotelli'nin e, Covid'den dolayı olmayacağını biliyoruz. Nasıl bir maç bizi bekliyor? Nasıl bir psikolojiyle çıkacağız? Ee, nasıl olacak? <laughs> Nasıl olacak? Ligin ikinci yarısına başlıyoruz ama nasıl olacak diye bir soru geliyor aklıma.
Vallahi yani e, nasıl başlayacağız açıkçası çok e, bir fikrim yok. Çünkü e, yani Zeki Murat Göle'nin işte son çıktığı maçlarda da taktik, diziliş vesaire sürekli değişti. Yani işte dört iki üç bir bir maç oynandı. Bir maç dört bir dört bir gibi oynandı. Yani hani e, sürekli değişen bir şey var. İşte yani düzen olmadığı için maalesef e, biz de kafamızda hani şu oynar, bu oynamaz, şöyle olur, böyle olur diyemiyoruz. E, Adana Demirspor daha iyi toparladı. Yani o, o Montella geldikten sonra teknik direktörlüğe Adana Demirspor e, bence e, bu ligde yine ilk beşi zorlayacak. Yani ikinci yarıda.
Turan çok sevdiğim bir santrafordu ya Montella. İnanılmaz bir santrafor değil miydi? Ben çok beğeniyordum.
Valla ya ben çok e, takip etmedim açıkçası. Bir de o dönemlere yetişmemiş de olabilirim. Yani yalan söyleyeyim.
Senin yaşın yetmiyor falan değil mi?
Benim yaşım yetmez. Ya şimdi e,
<laughs> Aslında yaşın yetmesi güzel mi değil mi o da tartışılır.
aynen. Ya şimdi şey var.
Ben de mesela ben senden mesela beş yaş küçüğüm senden ama hatırlıyorum Montella'yı.
Tabii. Şimdi <laughs> Montella'nın ama doğru bir tercih yaptılar. Yani <clears throat> İtalyan hocalar e, ve Adana Demir'in kadrosu da iyi bir kadro. E, ve İtalyan hocalar da aslında ne alaka Adana İtalya falan baktığın zaman çok ters gibi. Ama hani e, çok dön son dönemde çok popüler İtalyan hocalar ve o e, İtalyan savunması işte küçük küçük takımlara, orta seviye takımlara e, çok yarıyor. Yani o doğru kurgulamak mesela şey gelmişti. Şu an Kayseri'nin başında böyle sıkıntılı bir herif vardı ya teknik direktör. E, hep olay çıkartıyordu.
Ha, Şumudica.
Şumudica. <laughs> Mesela bak o geldikten sonra da fark yarattı mesela gelir gelmez.
Şumudica. <laughs> Evet.
İşte Antep'te vesaire. Bu tarz hocalar şey yapıyor. E, etki ediyor. Montella da iyi hoca. Kadroları da iyi. Zor bir maç. Çok zor bir maç. E, benim merak ettiğim nokta e, özellikle bu işte Mesut'un, İrfan'ın, ondan sonra Pelkas'ın böyle bu tarz ön planda ön plana çıkan adamların e, nasıl dönecekleri. Yani lige nasıl dönecekler? İşte fiziksel olarak E, ondan sonra performans olarak Pelkas'ın mesela birazcık morallendi gibi. E, bakalım o formayı bulacak mı? Bulduğu zaman değerlendirebilecek mi? Biraz morallendi. E, onun açısından iyi oldu. Yani diziliş falan konuşmak için çok şey oluyor. Farazi oluyor. Çünkü bir şey belli değil. E, o yüzden de çok derinliğine inemiyoruz. Şu şu kadar şut çekmiş, bu bu kadar şunu yapmış, bunu yapmış. E, ama maçın bizim açımızdan önemi e, her maç olduğu gibi ölüm kalım <laughs> maçlarından birine çıkıyoruz yine. Yani şöyle ölüm kalım aslında zaten e, şeyiz, yoğun bakımdayız ama hani e, ya şeye alınacağız, normal odaya alınacağız ya da <laughs> yoğun bakımda böyle ilacı dayamaya devam edecekler bize. Yani uyuşturmaya devam edecekler. O çok büyük sıkıntı. Kaybedersek eğer veya puan kaybedersek diyeyim, taraftarda zaten bir e, muallaktan doğan bir şey var, negatiflik var. Daha da tepkiler tepki çekebilir e, yönetim ve Fenerbahçe iyice böyle bir zaten karışık, iyice karışabilir. Yani inşallah kazanırız. Devreye, yani ikinci yarıya kazanarak başlamak e, vakit kazandırır. Birazcık taraftar nefes alır. Adana'da kötü bir rakip değil. Hani zayıftı da yendin diyeceğim bir rakip değil. İyi bir rakip. Yenersek de harbiden yenmiş oluruz. İyi de olur yani.
Ya tabii e, her zaman söylediğimiz şey şu anda bir e, kulüp iyi durumda değil. Futbolcular da başına buyruk oynuyor. Zaten hani teknik direktör de olmayınca e, herkes kafasına göre hareket ediyor. Mesela birbirlerine pas atmıyorlar. İşte o ona bir şey söylüyor, ona bir şey söylüyor. Herkes kendine göre bir e, yönetmeye çalışıyor sahada. Bakalım ne olacak? Yani dediğin gibi Adanaspor iyi bir takım. İyi bir takım. Yani ne oynadıkları belli. Sağ solu belli.
Aynen.
Nasıl hücuma çıktıkları, nasıl savunma yaptıkları belli. Montella da bence oldu Adana'da. Tabii Balotelli'nin olmaması onlar için bir eksiklik ama Fenerbahçe'de de e, başkan daha çok eksik var. E, Turan bir şey soracağım. E, bu şimdi bir tane transfer haberimiz var.
Evet.
Bunun ciddiyetini sormak istiyorum sana. Michael Olunga bu e, Al Duhail'de oynuyor.
Evet.
Arap Ligi'nde oynuyor.
Aynen öyle.
E, istatistikleri de güzel. Ben çok detaya girmeyeceğim. Sen anlatacaksın zaten.
Evet.
Yani gelme ihtimali var mı? Gelirse ne katar? Yani ciddiyeti nedir bu transferin?
Valla yani e, gelme ihtimali var. Öyle çok uçuk kaçık bir e, isim değil. Getirmesi çok zor bir isim değil. Getirilebilir. Bu sezon çok iyi bir sezon geçiriyor. Ve bayağı da takip eden var adamı. Yani e, Almanya'da falan da birkaç kulüp ismi geçmiş. Yabancı basından e, işte gördüğümüz kadarıyla ufak tefek.
Şimdi e, Olunga'nın yaş itibariyle çok yaşlı bir oyuncu olmadığını, daha önce iyi bonservislerle transfer yaptığını da e, birazcık baktığımız zaman zaten görüyoruz. E, oyuncuyu çok detaylı izlemedim. Yani e, öyle doksan dakika iki üç maçını izlemek lazım. Daha e, yapı doğru bir şekilde analiz yapabilmek için en azından. Ama e, gördüğümüz kadarıyla yani hava topları hakimiyeti, top tekniği öyle çok şey değil.
Ki kulüpte kulüpte bunu yapan var mıdır sence?
Aşırı kötü değil.
Gidip böyle canlı canlı izleyeyim falan diye.
Ya, ya var. Şimdi Batuhan falan yapıyor. Yani canlı canlı izlemekten bahsetmiyorum. Hani doksan dakika canlı canlı izleyip izlemediğini bilmiyorum ama e, scout'la ilgili uzun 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 maçlarını izliyorlar.
Hmm.
Ama mevzu şu. Şimdi scout'ta çalışan işte bir kişi, iki kişi e, yönetime bunu öneriyor. İşte her sene mesela raporlarda hangi mevkiyi istediğine göre e, bir e, üç dört alternatif sunuluyor. Ama kiminin işte maliyeti yüksek, kiminin menajerlik şirketiyle kulübün arası iyi değil, kiminin işte çok komisyon istiyor. Çat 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 hepsi elleniyor. Ondan sonra ne oluyor? İşte Rogon'un önerdiği isme gidiyorsun. Ondan sonra şunu diyorsun mesela. Batuhan ya Rogon bize bunu önerdi. Şunu bir araştırsana, nasıl bir adam. Bizim <laughs> sisteme uyar mı falan diyorsun.
Bir bak bakayım falan.
Anladın mı? Hani scout'a sen uyduruyorsun. Scout diyorsun ki baba bak bu nasıl? Yani Ali Koç scout'a tabii Ali Koç scout'a scoutluk yapıyor.
Sen onu boş ver, buna bak falan.
Yani diyor ki şunu diyor bak bir bak ben sen tamam bunu buldun ben de bunu buldum hadi bakayım sen de sen de bunu araştır falan yapıyor. Yani o yüzden e, scout çalışıyordur. İlla ki önerdiği isimler de var. Ama belli şartların olmamasından kaynaklı çoğu zaman ilerlenemiyor e, bu scout edilen oyuncularla ilgili. Ama şu var, yani e, potansiyeli olan bir adam, yetenekli bir futbolcu. He şu var, e, bana göre kumar olur. Oyuncunun detayına inersek oyuncuyla ilgili işte dört beş milyon civarı bir bonservis talebi olacağı vesaire söyleniyor. Çok uçuk rakamlar değil ama şu var, yani kumar olur. Ben artık Fenerbahçe'de kumar görmek istemiyorum santrafor mevkisiyle ilgili. Yani yeterince zar attık. Hiç istediğimiz zararlar gelmedi. Bu saatten <laughs> sonra artık yani e, kırmızı siyah rulete dönmemiz lazım.
Max Kruse'de de öyle oldu ya. Hayatının kumarı falan.
Yani sayılar sayılardan çok renkleri oynamamız lazım. Daha garanti oynamamız lazım. En azından santrafor için. Yıllardır Vedat'tan sonra Vedat bile ki e, yüzde yüz santrafor, Fenerbahçe'nin santraforu <laughs> diyebileceğimiz değil. Ama Vedat'ı şu an arıyoruz.
Turan bir şey söyle. Mesela Vedat için söylediklerine katılıyorum. Kesinlikle kaliteli futbolcu. Yani alt liglerden gelip işte Fenerbahçe seviyesine çıkması vesaire e, çok takdire şayan ama baktığın zaman hani genel olarak aslında Fenerbahçe'nin santraforu da değildi. Çok mücadeleci.
Aynen.
on beş on altıya yakın gol attı ligde. İyi bir performans gösterdi ama e zaten Lazio'da da oynayamadı yani. Çünkü e, şeyi belli. Santrafor özellikleri belli olduğu için orada da oynayamadı.
Ya Olunga ile ilgili sen ne düşünüyorsun peki? Yani şimdi ben mesela artık kumara gerek yok diyorum ama yetenekli de potansiyelli de bir adam. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun? Gelmeli mi?
Ya santrafor kesinlikle lazım da o Olunga mı bilmiyorum. Yani Bienvenu şoku da yaşayabiliriz yani. Öyle bir hissiyatım yok değil yani.
Yok ya. Ya Bienvenu gibi de olmaz ya. Şimdi biz Bienvenu
Ya Turan niye diyorum biliyor musun? O, yani şöyle bir şey var. Öyle bir ortam ki yani kimi getirsen olmayacak gibi bir hissiyat. Ya buradan çıkamayız bu psikolojiden. Çok zor. Yani şimdi getireceksin. Mal, hep şunu soruyorum sana Turan, farkındaysan videolarda. Diyorum ki Ali Koç ve yönetiminin stratejisi ne? Yani biz iyi transferler yapalım, e, teknik direktör olarak iyi bir adamı getirelim, işte ligi şampiyon olamasak da ikinci bitirelim vesaire mi? Yoksa işte günü mü kurtarmaya çalışıyor? Ben ondan emin değilim. Yoksa mesela Olunga kötü bir santrafor değil, olabilir ve eksiğimiz de var o mevkide ama işte yani bu geldiğinde neleri çözer, ne olur? Ya ligin ikinci yarısı çok enteresan olacak. Sadece onu söyleyeyim. Çok enteresan olacak.
ya ben ben şuna karşıyım. Ben hani e, oyuncuya göre sisteme karşıyım. Yani e, önce futbol aklımız olması gerekiyor. Çünkü diğer türlü yirmi tane alıyorsun, yirmi tane satıyorsun. O olmadı tutmadı diyorsun. Çünkü plansızlık da tutmuyor. Yani bir plansızlık bir futbol aklının olmadığı yerde yüzde doksan ihtimalle bir futbolcu yapamıyor, olmuyor. Varsa da olacağı varsa da olmuyor. O yüzden bir futbol aklını belirlersin. Bu Olunga mesela, örnek veriyorum. Senin bugün işte futbol direktörün bir tane Alman. Altında işte e, örnek veriyorum. Löw'ün çalıştığı ortağı bir adam futbol direktörü olarak geldi. Löw var. Şimdi bunların verdiği listedeyse Olunga ve Löw kulübün teknik direktörü ise sabaha kadar kimse itiraz etmez zaten. Çünkü e, hocanın istediği hoca oyununa göre istiyor. Yani hamuruna göre kabartma tozu istiyor. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Yani hani o oyuna göre işleyecek ve ondan sonra da üstüne ekleyeceği, çıkartacağı şeyler de daha e, minimal seviyede kalıyor. Yani üç tane transfer yapıyorsun, iki tane yapıyorsun. Ufak ufak yerleri tamamlayarak devam ediyorsun. Ama şimdi Ali Koç kafasına göre aldı. Örnek veriyorum, gitti Zlatko Dalic geldi.
Kafasına göre almaz Ali Koç.
Yani Niko Kovac geldi.
Katılmıyorum.
Niko Kovac geldi mesela. Bilic geldi. Dedi ki ben bu adamdan memnun değilim performansından, antrenman performansından. Aynısını yaşadık. E sonra ne oluyor? Göndermeye çalışıyorsun. E bunu isteyen takım da bunu takip ediyor. beş de mesela değeri ikiye üçe sana sen de elinden alıyor, sen zarar ediyorsun. E dolayısıyla hep Fenerbahçe'nin zararına oluyor. O yüzden ben sisteme göre oyuncu kafasındayım. Yani oyuncuya göre sistem plan değil. Yani oyuncuya göre oyun olduğu zaman işte böyle oluyor.
Ama yorumcuya göre bile bir sistem oluyor Turan. Biz değişik bir camiayız.
Ha, bir, bir de evet, evet.
Yani mesela bir de şey var. Ee, şimdi biz mesela yorumcu derken kimden bahsettiğimiz belli. İşte dört iki üç bir oynayacak, işte Mesut daha iyi oynasın diye şu vesaire, işte o gelsin bu gitsin. Şimdi bunu söyleyince insanlar bazı kesim şey yapıyor. Ya işte bizim efsanemiz falan. Yani e, bu gerçekten şu şeyden kurtulmak lazım. Yani insanlar eleştirilebilir, kimse de eleştirilmez değil. Siz nasıl eleştirilebiliyorsanız bu insanlar da daha fazla eleştirilmeye açıktır. Çünkü artık fikirlerini ve düşüncelerini televizyonlarda beyan ediyor. Ve beyan ettikten sonra da eleştirilmeye açıktır ki bunu eleştirmeyeceğiz de neyi eleştireceğiz? O zaman derler ki e sen yap bir de seni görelim. Doğru değil mi Turan?
Aynen öyle. Ya eleştiri zaten e, gayet doğal bir şey ama bunun içinde sadece e, küfürler, hakaretler, göndermeler, e, yani çok sert e, benzetmeler, bunlar hoş değil. Onun dışında herkes herkesi eleştirebilir. Yani bundan daha doğal ne olabilir? Eleştirilmesi de gerekir aynı zamanda. Bizi de eleştirin ama biz mesela e, küfür olduğu zaman vesaire olduğu zaman kusura bakmayın o yorumu orada tutamayız. Yani çünkü diğer insanların da e, bulunduğu ortama zarar veriyor. Onların da yaptığı yorumlara, kaliteli yorumlara oradaki yorum zarar veriyor. Ama yapıcı eleştiri yapan, öneri sunan kişilerin yorumlarını beğeniyoruz. Ben beğeniyorum oradaki yorumu. Çünkü benim için kıymetli bir şey o. Görüp bir eksiği söylemek, bir hatayı söylemek benim için kıymetli. Ama küfür, hakaret oldu mu olmuyor. Biz de Fenerbahçe efsanesi de olsa, Fenerbahçe'nin herhangi bir şeyi de olsa e, küfür, hakaret olmadan eleştiririz. O kişi de bunu nasıl algılıyorsa kendi tasarrufudur. E, bunu örnek alıyorsa veya düzeltmeye çalışırsa, hatalarını görürse kendi bileceği iştir.
<laughs> Turan, e, şimdi kısa bir de şeyden bahsetmek istiyorum ben. Şimdi e, ligin ikinci yarısı başlıyor, Adanaspor maçını konuştuk.
Evet.
Bir transfer haberimizi verdik. Bir de kısa senden yorum istiyorum. Rica ediyorum. Ligin ikinci yarısıyla birlikte başkan ve yönetim şu an devam ediyor zaten. E, teknik direktör konusu işte ortada. Futbolcu transferleri gidecekler, gelecekler tamam ama e, başkan ve yönetim istifa etmezse nasıl bir e, yere evrilecek süreç? Çünkü öyle görünüyor. İkinci şeyi sormuyorum hani ederse diye. Ederse iyi olur zaten. Yeni bir kan, yeni bir başkan, yeni yönetim ama eğer biraz daha istifa etmezse ve böyle sürerse işin e, şeyi tünelin ucu güzel bir yere çıkmıyor gibi görünüyor.
Yani başkan ve yönetim istifa etmezse e, ben açıkçası bak istifa ederse şu an daha doğru olur diyoruz. Çünkü geçmişten e, ders alınmadığını gördüğümüz için. Ama başkan çıkıp da bugün dese ki ya işte e, biz hatalar yaptık. E, bu sene de yaptığımız hatalar var. Bundan sonra iletişim ekibiyle ilgili, iletişimle ilgili taraftarla daha iç içe olacağız. Ve e, kulübe futbol aklını belirlemeye çalışıyoruz. Zor olacak, belki biraz geç kaldık. Bunun için de taraftarlarımızdan özür diliyorum. Ama e, bu, bu kadar beklediğinize değecek hatalarımızı, yaptığımız hataları yapmayacağız. Yapmamaya gayret edeceğiz. Sizden sadece sabır bekliyorum. E, bu senenin sonunu en iyi şekilde getirmeye çalışacağız. Önümüzdeki senenin yapılanmasına da şimdiden başlıyoruz gibi. Yani taraftara <clears throat> güven ve kulübün başında bir bu işlere kafa yoran bir sorumlunun bu işlerle ilgili neler planladığını e, taraftarla paylaşması, açıklık, şeffaflık. Bunu gördüğü zaman taraftar sana bir kredi verir. Bak şu an bile verir. Ama bunu yapmazsan, istifa etmediğinde, bunu yapmadığın senaryoda sen Guardiola'yı da getirsen, Klopp'u da getirsen, üç maç sonra puan kaybettiğinde yine o statta Ali Koç istifa sesini duyacaksın. Çünkü sorun senin Guardiola'yı, Klopp'u getirebilmen veya Löw'ü getirmen değil. Senin yönetim anlamında yaptığın yanlışlar. Herkes yanlış, bir doğru sen değilsin. sekiz tane teknik direktör yanlış, bir doğru sen değilsin. Herkes de bunun farkında. O yüzden senin değişmeni istiyorlar. Ya mantaliten değişecek ya oturduğun koltuktan vazgeçeceksin. İki seçenek var. Mantaliteni değiştirirsen kredi kazanırsın. Oturduğun koltuğu değiştirirsen e, bırakır gidersin. Şirketlerini yönetmeye devam edersin. Kalmak istiyorsan mantaliteyi değiştirmek zorundasın. Çünkü kim gelirse gelsin o statta ilk kötü gidişatta istifa sesi gelecek. Bunun hocayla alakası yok. Hala kendi hatalarını kabul etmeyip sorunu hocada aramalarına da gerek yok. Biraz öz eleştiri lazım. Kimse Fenerbahçe'nin bu durumda olmasını, bunları konuşulmasını istemiyor. Biz de keyif almıyoruz bu durumda. Ama e, Fenerbahçe'nin doğrularının çarpıtılmasına da sinirleniyorum. Yani yanlış bu değil. Hata teknik direktörde değil. En azından benim görüşüm bu. Ve birçok kişinin de, çevremdeki birçok kişinin de görüşü. O yüzden ya e, umut vermeli, umut vermek zorunda. Tutunacak bir dalı olmak zorunda Fenerbahçelilerin. Çünkü böyle giderse, kaosla gidersek biz çok daha kolay bölünüyoruz, dağılıyoruz. Yani üç Temmuz'dan sonra, üç Temmuz'da bile dağıtamadılar. Şu an elli parçaya bölünmüş durumdayız. Ama bunu toplamamız lazım.
Turan, ee, çok güzel, olumlu konuştun, pozitif konuştun. Bunlar da çok önemli, değerli.
En olumlu tarafım bu. Yani yapacak bir şey yok.
Tabii ki Fenerbahçe'ye destek vereceğiz. Biz taraftarız. Bizim görevimiz kulübümüze, takımımıza destek olmak. Ama şahsi fikrimi söyleyeyim. Ali Koç'la bu kulübün gideceği daha bir adım bile yok. Eğer uçurumun kenarında olsaydık derdim ki buradan bir kurtuluş var. Bence çoktan o uçurumdan düşüyoruz. Hala havadayız. Çakılmadık. Ben de diyorum ki çakılmadan e, en azından bir çözüm bulalım. Ben Ali Koç ve yönetiminin artık bir adım bile bu kulüple, bu takımla, Fenerbahçe ile bir adım bile daha gideceğini düşünmüyorum. Çünkü ben bunu çok detaylı anlatırım ama bir saat falan sürer. O yüzden gerek yok. Yani e, hiç zannetmiyorum. Hiç olur yok. Yani çok belli, çok net bir şekilde Ali Koç'un istifa etmesi gerekiyor. Yapamıyor. Yani Turan şöyle bir şey var. Hata yapılır. Yani bir futbolcu getirsin olmaz ya. Bir antrenör getirsin olmaz vesaire. Hani sen dedin ya tutunacak dal. Ali Koç'un neresinden tutsan elinde kalıyor abi. Bak neresinden tutsan. Yani bir şey mesela arızalanır dersek şunu yaparsak bu tamam tıkır tıkır. Abi orayı yapıyorsun orası gidiyor. Orayı yapıyorsun orası gidiyor. Bence benim fikrim. Eklemek istediğin bir şey var mı Turan?
Hakkımızda hayırlısı olsun. Yani zorlu bir maç. Ee, inşallah kazanırız. En azından biraz morallenmiş oluruz.
İnşallah.
Yani senin de dediğin gibi bizi isterse Fenerbahçe kümeye oynasın. Yine biz Fenerbahçe, isterse Fenerbahçe küme düşsün. Üçüncü, beşinci lige düşsün.
Oynamadık mı sanki?
He, üçüncü, beşinci lige düşsün.
Ne olacak ki?
Yine biz e, heh, sabaha kadar yine Fenerbahçe düşünüyoruz.
Bizim sevdamız, bizim aşkımız bitmeyecek ki.
Fenerbahçe konuşuyoruz. Bu değişmeyecek.
Aynen.
Ama o koltuktakiler e, gelip geçicidir. Asıl olan bizim gibi her şartta destekleyen taraftardır. Onun için artık e, kişilerden çok kurumlar önemlidir. E, Fenerbahçe'nin geleceği önemlidir. Her zaman böyle bakmak gerekir. Bugün Ali Koç var. on on beş sene sonra olmayacaktır. Başarılı da olsa on beş sene kalsa bile, yirmi sene kalsa bile ondan sonra başkası gelecek. O yüzden kişilere e, kişilerci olmaya gerek yok. Baki olan Fenerbahçe.
Aynen öyle Turan. Bravo. Tebrik ediyorum. Harika konuşmaydı. İzleyenlere, bize destek olanlara güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Yurt dışında bizi izleyen vatandaşlarımıza da yurttaşlarımıza da sevgiler, saygılar. Hepinizi öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.